Şaşıyorum milletin aklına. Sanki Türkiye'de hukuk varmış gibi davranıyorlar. Seçim vaktinde olacak. Evet olsun. İnşallah olur. Seçim vaktinde olmazsa bu Yüce Meclis'e karşı, anayasaya karşı darbe yapılmış sayılır diyorlar. Zaten on yedi yirmi beşten sonra yapboz yasalarla anayasaya zaten darbe yapıldı. on beş Temmuz'dan sonra anayasa askıya alındı. Zaten uygulanmıyor. Tek adam rejimi ne yapıyor? Gidiyor. Dediler ki evet Cumhurbaşkanlığı sistemine geçiyoruz. Bürokrasi azalacak. Her şey hızlı olacak dediler. kırk sekiz saat değil yetmiş iki saat geçti. Depreme müdahale edemediler. Aman efendim Erdoğan izin versin öyle müdahale edelim. Önce A K P'lilere müdahale edelim dediler. Bebekler, çocuklar, yaşlılar, hastalar, engelliler soğuktan depremin altında donup öldüler. Hamile kadınlar düşük yaptılar, çocuklarını doğurdular ama çocuklarını kucaklayamadılar. Aman efendim izin versinler diye. Ulan ortada yangın var, deprem var, ne izni? Koş, yardım et. Yapamadılar. Şimdi seçim tartışması, yardım tartışması aldı başını gidiyor değerli arkadaşlar. Erdoğan bu kadar pisliğe, yolsuzluğa, hırsızlığa, yolsuzluğa, rüşvete bulaşmışken ekibiyle beraber, kabinesiyle beraber hangi seçimden bahsediyorsunuz? Seçimi yapsa bile, geçen işte kimdi o C N N'deki sunucu kız? Ne dedi? Yüksek Seçim Kurulu'yla anlaştık, anlaşıldı. Sonra lafı çevirdi. A K P temsilcisiyle görüşüldü dedi. Ya arkadaşlar, adamlar her şeyi ayarlamışlar. İstanbul seçimlerinde yaptıkları gibi bir provokasyon yapabilirler. Seçim vaktinde olacak mı? Olsa bile, muhalefet kazansa bile devredecekler mi? Ülkeyi çok ciddi kaos bekliyor. Seçim ertelenir, seçim olur, seçim olmaz, darbe olur, darbe olmaz, iç savaş çıkar ya da Yunanistan'a ya da Rusya'yla ya da Suriye'yle bir savaş olur. Olmaz, iç savaş olur, karışıklık olur. Bakın hepsi hikaye. Bütün mesele Erdoğan'ı kurtarmak. Bütün mesele Erdoğan'ı kurtarmak olunca işte Türkiye kilitlenmiş vaziyette. Onun için anayasa işleyecekmiş değerli dostlar.